Merhaba. Bu videoda Docker imajlarından bahsetmeye başlayacağız. Şimdi imajlar bizim için görece bu eğitim ya da video serisi sırasında yeni bir konu. Ve içerik içerisinde de şunlar olacak. Ee, bir imajın ne olduğundan bahsedeceğiz. Katmanın ne olduğundan. Namespace'lerden, imaj namespace'lerinden aslında. Ee, bir imajı nasıl buluruz? Nasıl indiririz? Yani imaj nedir? Tamam, güzel, bunu öğrendik. Sonrasında da bir imajı nereden nasıl bulabileceğimizle alakalı birkaç alternatiften bahsedeceğiz. İmaj tagleri var. Bunlardan da bahsederek bölümü bitireceğiz. Bölüm birkaç videodan oluşacak. Bu ilk video. İsterseniz yavaştan imajın ne olduğundan başlayalım. Öncelikle imaj iki farklı temel öğeden ortaya çıkıyor. Bir tanesi bizim dosyalar, diğeri metadata. Yani aslında docker run yazıp yanına e, parametreleri verdikten sonra en sona normalde yazdığımız, daha önceki örneklerde CentOS, Ubuntu gibi yazdığımız şeyler imaj oluyor bizim için. İçerisinde bir sürü e, dosya bulunabilir. Bunlar ne olur? İşte Ubuntu imajı için düşünürseniz Ubuntu'nun kendi dosyaları bulunabiliyor. Ya da bizim kendi yaptığımız bir uygulamayı diyelim ki CentOS üzerine yaptık. CentOS'in kendisi ve yanına bizim kendi uygulamamızın çalışması için gerekli dosyalar. Örnek olarak Python'da bir uygulama geliştirdiyseniz Python'ın kendisi ve sizin Python dosyalarınız, P Y uzantılı dosyalar. Ee, statik bir web sitesi yaptıysanız H T M L, C S S, JavaScript dosyaları gibi. Bunları topladığımızda imajın dosya kısmını oluşturuyor. Dosya kısmı yanında bir de imajın metadatası var. Peki bunlar ne? Bunlar bizim için bu imajı kim yaptı? Hemen geri dönelim. Bu imajı kim oluşturdu? Ee, bu imajdan bir container çalıştırıldığında, yani docker run bir şey bir şey yazdığımızda ve sonra bu imajın adını yazdığımızda otomatik olarak hangi komut çalışsın? Örnek olarak şunu düşünün. CentOS imajında docker run'la ya da Alpine Linux'u, Ubuntu'yu falan denediğimizde karşımıza komut satırı geliyordu. Ama başka bir imajda, diyelim ki kendi yaptığımız uygulamanın imajında biz docker run'la çalıştırıldığında komut satırı geleceğini, bizim uygulamamızın otomatik olarak başlamasını istiyoruz. İşte bunu nasıl sağlayabiliriz konusu burada. Bizim hazırladığımız imajdan yeni bir container başlatıldığında ben kendi uygulamamın açılmasını istiyorum. Varsayılan da neyin açılacağını söyleyebiliyoruz. Yeni bir container açıldığında yine bu imajdan hangi ortam değişkenleri ya da çevresel değişkenler ya da environment variables dediğimiz değişkenlerin olacağı gibi bilgiler imajın metadatası içerisinde yer alıyor. Yani hem bizim kendi uygulamamızın dosyaları hem de onunla alakalı bir miktar bilgiyi beraber bulabildiğimiz bir yerden bahsediyoruz. İmajlar bizim için katmanlardan oluşuyor. Bu aslında birazcık e, bizim belki ilkokuldan, ortaokuldan falan hatırlayabileceğimiz Tepegöz'deki e, kağıtların katmanlarına benziyor. O saydam kağıtları üst üste koyduğumuzda bir bütün halini, hepsinin üst üste binmiş halini yansıt, yansıtılan tahtadan görebiliyorduk. İmajlar da aynı şekilde katmanlardan oluşuyor. Docker bunların hepsini üst üste getiriyor. En sonunda gözüken halini biz e, konteynerin kendi dosya sistemi olarak görüyoruz.
Her katman kendi altındaki katmana yeni bir şeyler koyabiliyor. O katmandaki bazı dosyaları silebiliyor ya da metadatayı ya da değişiklik yapabiliyor. Yani örnek olarak bir tane dosya var. Alttaki katman o dosyanın içerisine üç yazdı. Siz üstteki katmanda beş yazıp hatta bir üstteki katmanda dosyayı komple silindi olarak işaretleyebiliyorsunuz. Bunları birazcık daha görsel olarak da daha sonraki videolarda detaylıca inceleyeceğiz. Ama şimdilik bir fikrimizin olması bizim için gayet güzel olur. Aynı zamanda e, imajların katmanlı yapıdan oluşmasının çok güzel bir tane artısı. Diyelim ki sizin iki tane uygulamanız var. Aynı Ubuntu imajı üzerine e, imajlarını hazırladınız. Bunlardan bir tanesi Python'la, bir tanesi Java ile yazılmış iki farklı uygulama. Bu uygulamalar Ubuntu'nun kendisini ortak kullandığı için Ubuntu imajı hangi katmanlardan oluşuyorsa e, ilk hazırladığınız imaj diyelim ki Python imajı. Gitti Ubuntu'yu baz aldı. Diskinizde Ubuntu'nun katmanları yer alıyor. Kendi imajınızı oluşturdunuz. Kendi uygulamanız onun üzerinde yer alıyor. Sonra Java imajını oluştururken sistem otomatik olarak şunu fark ediyor. Ya ben zaten Ubuntu'yu daha önce indirmişim ve Python imajı bunu zaten kullanıyormuş. Ben şimdi Java için bir imaj oluşturacağım. Ama var olan katmanları, Ubuntu'nun katmanlarını bir daha indirip ya da diskte bir tane daha kopyasını tutup fazladan yer kaplamama gerek yok. Ben de onu ortak olarak kullanayım. Sadece üstüne kendi Java uygulamamı koyayım. Yani Ubuntu'dan Ubuntu'nun üzerine otuz farklı imaj da oluştursanız aynı sistemin diskinde aynı Ubuntu dosyaları bir kere yer tutuyor. Katmanlı yapıda bunları e, optimize bir şekilde sistemde tutuyor. Bu aslında birazcık bizim için Object Oriented'daki e, class mantığına benziyor. Yani class'lar e, bizim için temel Ubuntu'nun olduğu gibi baz imajlar. Biz burada baz imaj ya da base image kavramını kullanıyoruz. Ee, Ubuntu'nun üzerine kurduğunuz uygulamalar bunların e, sub class'ları ya da e, child class'ları, yani Object Oriented'daki inheritance gibi Ubuntu'yu alıyoruz, üzerine Python kuruyoruz ve uygulamamızın dosyalarını ekleyip yeni bir imaj haline getiriyoruz. Bu da Object Oriented'da yaptığımız, halihazırda alışık olduğumuz, ya bir tane class'ı alayım, hatta bir kütüphanenin class'ını alayım, üstüne kendi metotlarımı ekleyeyim, bazılarını override edeyim, üstüne yazayım, bazılarını eklemeler yapayım ve son halini çalıştırayım dediğimiz yöntemin tam olarak benzeri diyebiliriz aşağı yukarı. Dolayısıyla bizim zaten alışık olduğumuz şeyler imaj mimarisi Object Oriented'daki inheritance'a benziyor. Bu katmanlar da öyle. Her katman kendisinden önceki katmanın üzerinde bir şeyler ekleyip silebiliyor, değiştirebiliyor. Ee, Object Oriented'daki inheritance ya da miras alma olayına benzer bir şekilde ilerliyor. Aynı zamanda Object Oriented'da yine e, class'lardan en son artık instance'lar ya da object'ler oluşturuyoruz. E bunlar da bizim için bu dünyada e, aslında şeye denk geliyor. Container dediğimiz mekanizmaya. Yani biz imajdan container oluşturuyoruz. Öbür tarafta da class'tan bir tane instance açıp onun üzerinden devam edebiliyoruz. Bunlar birbirine kavramsal olarak benzerlik gösteriyorlar. Her seferinde nasıl yeni bir tane class oluşturmuyorsak, ihtiyacımız olan class'ları ortak kullanıp kodu kopyala yapıştır falan yapmadan otomatik başka class'lar oluşturuyorsak, burada da aynı şekilde diyelim ki Ubuntu imajınız var. Az önceki örne- bahsettiğimiz örnekteki gibi Python ve Java ayrı ayrı bu Ubuntu imajını kullanarak e, kendi sadece ihtiyaçları olan dosyaları ekleyip devam edebilir. Ubuntu imajı diskinizde bir tane durur. Bu da yine bizim yazılım dünyasına alışık olduğumuz yapılara benzerlik içeriyor. Bir tane örnek Java ile yazılmış ve Tomcat üzerine çalışan web uygulamasının e, katmanlarını inceleyeceğiz. Hani katman dediğimiz yapı nasıl olabilir? Sadece bir tane örnek olsun diye. CentOS üzerine gittiğimizi düşünelim. CentOS'in kendisini koyuyoruz. Hemen üstüne e, belki paketler, konfigürasyon dosyaları bütün imajlarda ortak bulunacak diye I T ekibinin karar verdiği belli başlı dosyalar varsa bunları koyuyoruz. Hemen üstüne Java Runtime Edition'ı, işte belki OpenJRE kullanıyorsunuz, istediğiniz bir sürümünü kurduktan sonra bir sonraki katmanda üstüne Tomcat'i kuruyorsunuz. Sonra uygulamanızın dependency'leri, sistemde kurulu olması gereken bağımlılıkları varsa bunlar. Sonrasında kod, asset'ler ya da işte belki war dosyası olarak düşünebiliriz. Ve en sonunda e, uygulamamızın config dosyasını koyarak katmanları tamamlıyoruz. Sonraki videolarda görselleştirmeden daha fazla bahsedeceğiz ama en azından katmanlar nasıl gözüküyor bir bize görselle fikir vermesi açısından bu slaytı da e, birazcık görüp bitirmiş olalım. Şimdi Ubuntu'nun imajını düşünürsek Ubuntu on beş nokta sıfır dört için örnek bir tane imajı görüyoruz şu an. Dört farklı katmanlar, katmandan oluşmuş. Her katman birbirinin üzerine gelmiş ve her birinin ayrı ayrı boyutları var. Bizim de e, aslında yapmaya çalıştığımız ve bundan sonra üzerine duracağımız konu bu olacak. İmajlar katmanlardan oluşuyor. Biz Ubuntu on beş sıfır dört yazdığımızda Docker Run'ın yanına ya da Docker Pull'un yanına sistem indirmeye başladığında dört farklı katmanı ayrı ayrı indirecek ve bilgisayarımızda bu katmanları sanki dört farklı class'ın, birbirini miras alan dört farklı class'ın kaynak koduymuş gibi bu imajların da kendi dosyaları ya da kendi dosya sistemleri diyelim şimdilik, birbirlerinin üzerine binmiş olacaklar ve biz sadece son halini göreceğiz. Yani tepe gözde olduğu gibi sanki şu yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda bunların hepsinin bir birleşimini görmüş olacağız. Sonraki videolarda bu kavramların birazcık daha üstüne gidip sonra örneklerini yapmaya başlayacağız. Kendi imajlarımızı nasıl oluştururuz, katmanları nasıl görürüz, kendi imajlarımızın boyutlarını, katman katman boyutlarını nasıl görürüz gibi birçok konu devamında gelecek. Şimdilik görüşmek üzere.